Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber World of Tanks oynayacağız. Ben normalde Roblox çekiyordum biliyorsunuz, bu değişiklik olacak, güzel olacak. Tabii ki de her videoda ses patlamaları olduğu için ben sesleri şöyle tank sesi 5'te kalsın. Ya bunu da 5'e çek. Duyulmasını istemiyorum. Bunu 4 yap. Bunları sıfırla ha. Tamam, sesleri hallettik. Şimdi ben en son yeni tank <laughs> almıştım Black Prince diye ve gördüğünüz gibi param bitti. 14.000 para kaldı. Neyse, World of Tanks'ta böyle bayağı bir bayrak var. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma İtalya, İsveç, Polonya, neymiş bu? Çekoslovakya, Japonya, Çin, İngiltere, Fransa, Amerika, Sovyetler, bir de neyse <laughs> söyleyeyim Almanya diyelim. Adamlar yazı yazarken bile sansürlüyor yani, ben de söylemeyeyim, ne yapalım. En iyisi Alman ağacı bence. Şu Mouse ve E100'ü ben çok seviyorum. Grille ve Jagdpanzer de çok iyi. Ama ben onları yapamıyorum. <laughs> Ben Mouse'u da yapamıyorum. Çok ağır geliyor. E100 en iyisi. Ama ben İngiltere'de şu Super Conqueror'ı kastığım için İngiltere tank alıyoruz. Ne yapalım? Ama tank çok iyi ya. Baksanıza. Mükemmel bence. Ben çok seviyorum Super Conqueror'ı. Hızı güzel, zırhı güzel. Ne istersen var. Yani bence gayet güzel bir tank. O güzel olduğu için kasıyorum zaten. Onun dışında sevdiğim bir tank yok. İngiltere ağacında diyelim. Ha. Oyun kasıyor arada <laughs> normal. Fransa hiç bakmadım, bilmiyorum. Amerikan ağacında T11 E5 iyi. Ağır tank olarak T57 orta diyelim ama bu da gayet iyi. Onun dışında şu Japon, Çin ağaçlarını falan bilmiyorum. Bakmadım. <laughs> Onun dışında Sovyetlerinki bayağı iyi. Onda şu IS-7'yi çok seviyorum. Ya hem orta tank gibi hem ağır tank gibi mükemmel bir şey. Zırhı falan da çok iyi. Hatta zırhına bakın abi. 240, 185, 94 kule zırhı. Yani mükemmel. Onun dışında gövde zırhı 150, 150. Yani burası da 150, burası da 150. Burası 100. Gayet iyi. 2400 canı var. Ateş gücüne bakalım. 250 delme, 400 hasar, 500 diyelim. 457 atış hızı. 14 saniyede bir yüklü.
O bir tık kötü. Gizlenmesi kötü. Tespit etmesi de güzel. Şu süs olan silah da güzel. Cidden ben sevdim. Neyse biz oyuna girelim abi. Çok uzatmayalım. Şimdi şey kullanacağız değil mi? Kullan şunu. Ha, şunu da kullan. Tamam. Şurada görevler var. Ben en son bir görev yapıyordum. Görevi de göstereyim. Burada Tank Akademisi görevleri var. Ben bunlardan yapmayı tercih ediyorum. 15 kere ilk 10 arasında girin diyor. Savaş deneyimi açısından. Onun dışında bu var. Sonra böyle büyük şeyler var. Neyse onları yapmak için <laughs> önce bunu tamamlamamız gerekiyor. Hadi bakalım ne olacak. Girelim. Evet, tanklara bakıyorum. Güzel. Bizim takım iyi. İndiririz ya herhalde. Bilmem. Zor olacak ama. Ya bu haritayı çok seviyorum ya. Çok güzel bir havası var bence. Var. Kuleleri var. Amerikalıların gemileri var. Gayet güzel. Su efekti falan da çok iyi. Ve benim grafikler ortada. Orta ya da düşük hatırlamıyorum. İkisinden biri. Ona rağmen bu kadar güzel yani. Roblox'tan sonra güzel <laughs> geliyor. Şimdi bizim Su 152 var. Arkada Bossot da gidiyor. Tamam. İnşallah patlamayacağız yani. Ne diyelim. Şimdi ben sağdan mı gidip bir şeyler yapayım yoksa düz mü gidip lan çarpıyoruz. Neyse bir düz gidelim. Bakalım kim var kim yok. Ondan sonra yaparız şeyler. Uuu, Polak. Vurabilir miyim ben ona? Oo, ıskalıyor. Ha, ben vurdum, tamam. Iskalasana lan, ne vuruyor? Iskaladı, tamam. Iskalıyor demeyelim de benim zırhım iyi. Öyle diyelim. O oyun basıyor. İki yerden vuruyorlar. Kim nereden vuruyor oğlum? Dur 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 dur. Çekil, geriye çekil. Bak oradan vuruyormuş. Oğlum ne oldu benim bilgisayara? <laughs> İki grafikleri öldük, patladı. Allah Allah, gözüm acıyor.
Benim bilgisayar niye böyle oldu? Yazıklar olsun. <laughs> Ben oynamıyorken yapmıyor. Tamam, videoyu açmadan önce yapmıyor diye böyle. Ayıp ya. Vallahi ayıp. Evet, ben burada durayım. Ya, savaş esnasında <laughs> çok iyi bir şey değil ama grafik ne yapayım, düşük mü yapayım? Lan hayır hayır hayır, savaşa gelin, savaşa geri dön. Kaç. Aga bizim takım dinlemez ki beni. Bak kaçıyorlar, gelin diyorum. <laughs> Ya abi ameleler ya. Gebereceğim sizin yüzünüzden. Bir canım var. Evet. Çok iyi. Mükemmel. Adamlar bana sıkıyor doğal olarak. Oğlum gidin havan topları ya. Ulan ne adamsınız. Adam değilsiniz gerçi de. Yok ben geri çekileyim abi. <laughs> Burada olmayacak. Bizim MY'yi alacaklar. Ben ne yapayım ya? Ben geri çekileyim, ne yapayım? Haydi dön be. Ne tankmışsın. Ay gitti. MY gitti. Vallahi MY gitti. Sos. Sos. Aga tank çok yavaşmış. <laughs> Yani yapacağım bir şey yok. Adamlar tuttu peşimizi bırakmadı ya. Garaja. Ya oyun normalde güzel de ben bu tanklarla oynayamadığım için sarmıyor şu an. Benim gidip bir üst seviye tank almam lazım, rahatlayacağım o zaman. Ya belli olmuyor aslında, bazen oynuyorum. Çok güzel oluyor, kesiyor merkezi. Bazen tutmuyor yani, yapacak bir şey yok. Mesela ben bunu geliştireceğim, para yok, ne yapayım ben? Yetmiyor. Ne yapacağız, mecbur Tiger'la oynayacağız. Ki Tiger'da da bir şey yok yani, bassın gitsin ya.
Bakacağız, haritayı çok iyi bilmiyorum. Daha önce oynadığımı da bilmiyorum gerçi de. Aga şu Tiger'lar çok iyi ya. Şu an kullandığım Tiger 131 dükkandan bedava verilen bir premium tank sayılıyor. Acemi paketinde. Sadece 30 maçlık bir tank ama. Alıştırma tankı gibi düşünün. Ona rağmen bayağı iyi yani. Ben seviyorum Tiger'ı. Bir de teknoloji ağacından alabileceğiniz Tiger 1 var. O da bunun gibi ama gerçi aynısı ya, çok bir fark yok. Tiger Tiger'dır yani. <laughs> İkisi de avcı. Şimdi geçelim şuradan. Oyunla alakası yok. Evet, bizimkiler kaybetmiş. Mükemmel. Ben vurabileceğim mi sana? Oy vurdum. Sana vurabileceğim mi? Oo, buna da vurdum. Ya bak. Oğlum bunun reload'u çok yavaş ya. Gerçi daha hızlı olmasına gerek de yok. Oğlum oyun çok kasıyor. Bu ne? Abi sırf videoyu açınca oluyor ya, tırt tırt oluyorum ya. Niye videoyu açınca mesela böyle rezalet bir şeye dönüyor anlamıyorum. Videoyu açınca kafayı yiyor herhalde. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Kasmazsan sevinirim. <clears throat> Buna vurabiliyoruz mu? Adam beni görmüş. Kardeşim gider misin? Ben sana vurdurtmam. Bak kasketin çıkıyor zaten, dur. Ha bak gene kim vurdu be? Yani <laughs> gidin havan topları ya. Oyun gene kasıyor. Oğlum kasmıyorken ne güzel oynuyordum. Ne bu ya? Hadi doldur, doldur. Ha gayret. Ha yapıştır. Adam öldü, güzel. Ben buradan çıkabilirim şimdi. Asıl hedef öldü çünkü. Tamam.
Şuradan gideceğim. Şöyle belki havan toplarından biri çıkar. Ulan ne troll herif ya. Ben vuramıyorum ki bunları. Ha, vurdum. Dur dur, bittin sen. Ha, kapan harekat. De o çok hızlı ya, ben yakalayamam ki onu. Oy vurdum. Bizimki indirir onu. Kazanırsak sorun yok. Yok, ele geçireceğiz şimdi. Ben burada bekliyorum böyle yani. Kazanana kadar hadi bay bay. Evet arkadaşlar, beni oyundan attı. <laughs> Yani beklendik bir şeydi. O kadar kasıyordu ki. Neyse. Şimdi ben araştırma yapabiliyor mu? 28.000 param var. İyi para verdi. Palet alabiliyorum. Dönüş hızını falan arttırıyor. Onun dışında bu ne kadar istiyor bakmam lazım. Of, 70.000 istiyor. Çok be. Vallahi çok. Sinyali mi arttırması yok ya savaş. Bunu kazanırsak, ben de iyi oynarsam 70K'yı tamamlarız, alırız, sorun olmaz. Ama diğer türlü sorun olacak. Şimdi bakalım. Onlar ne öyle devasa makine. Bu ne mesela? Ha bakalım, bu sefer kasmazsa yeneceğimizi düşünüyorum. Burada yıkık trenler var. Hadi canım. Tren yıkık ama biz yıkamıyoruz. <laughs> Maksimum o kadar yıkılıyor. Tamam. Neredesin? Neredesin Scorpion? Ya bak. Yürü git be. Yapıştırın abi. Güzel oyunmuş. Oğlum kim vuruyor? Nereden vuruyor? Göremiyorum.
Şuraya geçeceğiz artık, bir dakika. Orayı görebiliyor mu? Yok. Rakip tankları göremiyorum. Orada bir Tiger var. Güzel, Tiger'a bir tane vurduk. Bir tane daha vurduk. Bak, bir kere daha vuramadık. Lan dön. Ya bak lag var. Allah'ım sen bana yardım et ya. Oğlum 203 MS. Oğlum ben tost makinesine bağlasam daha iyi oynarım, bu ne ya? Düş. Yok, ben bunun grafikleriyle oynamam lazım ya da bilgisayar bozuldu. İkisinden biri. Arkadaşlar video ile alakası varmış. <laughs> Evet. Videoyu bir iki kapattım demeyelim de yüzüme kapadı videoyu. O yüzden ben de çıkıp bir baktım. Ki %99 şeyden video olduğu için kasıyor. Çünkü videoda değilken kasmıyordu böyle. Evet. Tabii ki de bana iyiye vuruyorlar ilk, yani mantıken. <laughs> Abi 9 seviye tank var, saçmalık, ben 7 seviyeyim ya. Rezillik ya, oyunun adil düzenlemeleri lazım. Bakın ben 7 seviyeyim. Adam 9 seviye. Yani adil değil ki bu. Adamlar 9 seviye, 9 seviye tank, 7 seviye tank tabi alır. Yani yapacak bir şey yok burada. Neyse, iyi var, kazandık. Ben de iyi oynadığımı düşünüyorum bu tur bu kadar lag için. Bakalım bakalım ne kadar para vermiş. Sonra da videoyu kapatalım. Sadece 3 tur oynayacağım. Evet, daha <laughs> oynayamayacağım. Çünkü cidden kasıyor. Benim buna bir çare bulmam lazım. Yoksa World of Tanks çekmem bir daha. Yapacak bir şey yok. Bu videoyu atacağız artık. Yapacak bir şey yok da. Şimdi bakalım ne kadar para vermiş. Savaştan çıkılıyor. Çık artık hadi. Hadi hadi.
Heh. Ha bakalım 30 bin vermiştir bence. Oo, 34. Yani düşündüğümden daha az. O bana 34 veriyor. Ben 26'sını buradan harcıyorum. Gene para bitiyor. <laughs> Benim her maç 26 bin üstü kasmam lazım. Para biriktirmek istiyorsam. Şimdi 27 bin para var. Bu arada Carnevon'muş. Ne alacağım? Garip tankın adı. Ben sinyal mesafesini arttırmak istiyorum. 10.000'e de onu satacağım. <coughs> Güzel 12k para oldu. Neyse benim acilen şu garip tank almam lazım. Çünkü tam istediğim bir tank. Yani vücuduyla kulesi ortak. İyi bir büyüklükte. Hızı bayağı artıyormuş. O 34. Gayet iyi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.